Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, yirmi iki yirmi sekiz Mayıs haftası sizin için nasıl geçecek? Bu haftanın en önemli gökyüzü görünümü İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek olması. yirmi beş Mayıs Perşembe günü gerçekleşecek olan bu yeni ay sizin para alanınızda yer alacak. Her şeyden evvel akrepler bu dönem içerisinde maddi durumlarını gerçekten daha önemli ele almalılar. Bu konuda girişimler yapabileceğiniz bir haftadasınız. Ortak para paylaşımınız, ailenizde para paylaşımınız, krediler, borçlar, vergi ve sigortalar gibi işlerde kaynaklarınızı doğru yönlendirmek, bu konulardaki açıklarınızı kapatmak için bir takım yeni fikirleriniz olabilir. Yine eğitsel konular, yazmak, çizmek, iletişim, ticaret, basın, yayın, medya işlerinden ticari fikirlerle öne çıkabilirsiniz. Bu konulardan para kazanabilirsiniz. Ama aynı zamanda burcunuzun yönetici gezegeni Mars'ın da yine İkizler Burcu'nda yer alıyor olmasıyla bu dönem içerisinde biraz aslında bilinçaltınız daha karmaşık, siniriniz bozuk olabilir. Çok hareketlisiniz, çok çok fazla işin peşinde koşmak durumundasınız. Bu sizi yoracaktır. Ama diğer taraftan para çıkarken bir yandan da yerine gelecek paranın yeri, kaynağı da belli olacak bu haftadan itibaren. Bütçenizi sağlama alabileceğiniz bir haftaya başlıyorsunuz.